Diyorum.
Adeta teklifi kabul etmemişsin gibi devam edeceğiz.
Başladı. Yavaş yavaş dur.
Bakalım kabul etmeseydi kaç ile buradan ayrılacak.
Çekiyor çekiyor. Kayıt alıyorum şimdi. Bir şeyler
Bunu hazır
Geçeyim mi?
söyle, geç hadi.
mısınız arkadaşlar?
Bir şeyler konuş ki kayıt alsın sana.
Kitabımızı iflas etmenin yollarını
Korkma sen ne söyleyeyim?
bugün iflas etmeden 40 bin
Onu söyle.
Ya
Bir tane türkü söyle.
TL ile buradan ayrılıyor.
Annem pazara gitti.
Bakalım Kemal'in dediğini yaptı.
Bana bir bebek al.
İyi mi yaptı? Yoksa teklif kaçıracak mıydı?
Bebeğim yapar inga.
Şimdi aynı harcıyormuşsun gibi kendi kafandaki bir reklamların var, numaraların var.
<clears throat> Bebeğim yapar inga.
Bu reklamları bakarak söyleyeceksin, onu söyleyeceksin.
Annem pazara gitti. Bana bir bebek al.
Söyleyip sonra teklif alacağız. Adeta kabul etmemişsin gibi.
Bebeğim yapar düt düt.
Peki
Bebeğim yapar düt düt.
4 mü?
Ah ah ne iyi.
4 mü söyleyeceksin?
Benim annem çok iyi.
Öncelikle bayramını kutluyorum.
Annem pazara gitti.
Arkadaşım gerçekten çok öncelikle önemli olan parayı alıp da cebine koymak değil.
<clears throat> Bana bir davul aldı. Davulum yapar. Güm güm.
Ben doğru yaptığını düşünüyorum.
Davulum yapar. Güm güm. Ah ah ne iyi.
Kabul ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Benim annem çok iyi.
Hayırlı uğurlu olsun.